Esenyurt'ta bir kişi kayınvalidesinin hasta olduğunu söyleyerek kamyonetiyle onun yaşadığı siteye gitti. Amacı kayınvalidesini hastaneye götürmekti. Fakat güvenlik görevlileri onu içeri almayınca taraflar birbirine girdi. İşte o anlar efendim.
Kamyonetiyle siteye girmek istedi. Siteye alınmayınca ortalığı birbirine kattı. Güvenlik görevlileriyle kavga etti. Gelen polis tarafları ayırmakta zorlandı. Gerilimin adresi Esenyurt'tu.
İddialara göre bir kamyonet sürücüsü aracıyla siteye giriş yapmak istedi. Kamyonet sürücüsü sitede oturan kayınvalidesinin hasta olduğunu ve onu acilen hastaneye götürmek istediğini söyledi. Ancak güvenlik görevlileri sitede kaydınız bulunmuyor, sizi içeriye alamayız dedi. Fakat aralarında bu sözden dolayı büyük bir tartışma başladı.
Bir süre sonra tansiyon daha da yükseldi. Tekmeler, yumruklar havada uçuştu.
Hastası vardı bir arkadaşın. Alıp çıkacağım dedi. Yönetim izin vermedi. Yönetim aslında izin vermesi lazımdı, yani hastası vardı adamın. İstisna göstermesi lazımdı.
Sitenin girişindeki kavgadan dolayı bütün site ayağa kalktı. Olay yerine çok sayıda polis geldi ancak ona rağmen tansiyon düşmedi. Çünkü o damat bu kez de polislere zorluk çıkardı. Bir başka iddiada sitenin otopark kapasitesinden dolayı büyük araçların içeriye alınmayışı. İşte bundan dolayı zaman zaman benzer olaylar yaşanıyor.
Arkadaşın kamyoneti vardı. Kamyonette girip iki dakika güvenlik eşliğinde içeri girip hastasını alıp tekrardan çıkabilirdi.
Polis zor da olsa olayı sonlandırdı. Taraflar birbirinden şikayetçi oldu.